Var da var. Oğlum adamlar çok iyi indi lan.
Hı hı. Biz abi inmesek mi? Son anda fikir değişikliği.
Yok, bulamadık zaten silah, sıçtık.
Ya bari neyse, ilk ben düşmedim en azından.
İlk, ilk sen düştün, ilk sen. İlk sen öldün, bitirildin.
İlk ben düşmedim.
Ya ikinci ya ilk bitirilen.
İkinci ikinci bak bu sefer ikinci ilerleme var.
Aa. Nasıl yemiyorsun lan?
Heh. Sağdan kaçtı bak.
Bölüm duyurusu efsane bu silahın ya.
Otoda kullan abi. Bak.
Bitirildiler. Niye adama doğru gidiyor ki bak işte. Yani
Temizledin tek başına ya.
yok, biri daha var.
Hacı temizliği. Oy oy.
Kaçırmayacaktın kral onu. Kaçırdın mı? Sıkıntı. Ya abi ya. Lan bot.
Ya, bot mu lan bu?
Hmm, bu oydu galiba. H D R'a parlıyor böyle Mirado, güzel oluyormuş.
Önümde. Bot. Bot mu lan bu? Değilmiş.
Değilmiş.
İnşallah kötü bir zamanda yüzde on pil gücü azaldı demez. Sen deme sakın maç maç içindeyken abi ya şöyle derse falan.
Aha. Evet. Yo, bir şey demiyorum ki. İzliyorum sadece.
Şom ağızlısın ya sen. Diyor.
Ya düşündüğüm olmaz mı dedim sadece bir kere bugün.
He, onu dedin öldük zaten işte. Düşün, düşünmen yetiyor tamam mı? Bir şey olması için.
Düşündüğüm olmaz herhalde.
Olmaz olmaz.
<laughs>
Ya.
Hep de kötü şeyleri tutuyor ya.
Hiç iyi bir şey düşünmüyorsun ki amına koyayım. Hiç iyi bir şey. Ne söylüyorsun ne düşünüyorsun.
Ya bir kere o drop
Deccal misin amına koyayım nesin?
ya ama drop'tan A W P çıkacak dedim, A W P çıktı.
İşte arada bir tutuyor onlar. Kötü şeyler söyleme o zaman. Hep iyi şeyler söyle ya. Aa çift drop attı.
Aha iki tane attı.
Açıkta. O ne lan? Açıktaki adam kayboldu. Burada adam koşuyordu.
Ne oluyor?
Aa çift drop attı.
Aha iki tane attı.
Açıkta. O ne lan? Açıktaki adam kayboldu. Burada adam koşuyordu.
Ne oluyor?
Oğlum vallahi burada adam koşuyordu. Kayboldu. Yes.
M iki yüz onları mı sıkıyor?
Hmm.
Bak ondan kesin şey çıkacak. M K on dört.
Arkada geldi. Hop. Ah bir kanca olsa.
Nereden yedim?
Arkadan yedin gibi gözüktü bende. Manchester.
Onu da yemem herhalde. Bak sıkmadım size bak.
Ya arkadaki niye şey sana sıkıyor sanıyorum.
Önümde adam var. Hayır hayır hayır.
Yırttın galiba. Üf, mükemmel oynadın abi.
Bura niye bu kadar karıştı ya?
İki, iki drop olunca böyle oluyor.
Ha sis var. Ya sen ne alaka?
Her yer dolu. Burası oyun burada bitecek herhalde nasıl satayım.
Ya.
Ya S K S'li. Anam headshot'ı var.
H S yedi.
Bak abi.
Ya ebesin amı.
Herkes bana sıkıyor abi. Üstümde vurun bunu ödül mü var diyorlar ya. Allah'ım yarabbim ya.
O adama rush geldi galiba. Heh. Ya gerizekalı bu adam. Ölecek şimdi.
Gerizekalı, harbi gerizekalı.
Ha arabası da yok. Ya da koşacak arabayla gelecek zaten. Hadi bir A W P, hadi bir A W P. D M R değil.
Tekerleği alınmadı değil mi bunun?
Yok.
Hadi köyüne. <laughs> Kaçtı.
Kim lan onlar? iki mi üç mü?
Anlamadım ki.
Lan! Ben de bitmedi zannediyorum bunu. Bitmiş. O drop'takinde A M R yok muydu ya?
Evet, birinin A M R vardı ama.
Yes. Buggy geliyor.
Gördüm ben de. Aa, iki kişi bunlar.
Hayır hayır.
Alan geldi abi. Hayır.
Allah'tan botlar.
Bunlar gerizekalılar, bunlar görmediler mi? Ne oldu artık? Neyse işine gelir.
Bunlar dört mü iki mi? iki iki mi?
iki iki abi. iki. Bir sol bir iki. Bunlar iki. Ama bak tepede onlar birbirine gidiyor. Birbirine kapışıyorlar. Solda da var bak.
Yemiyor ya.
Abi sise sise bak sise. Adamlar orada rushlayacak onlara.
Bunlar niye oynamıyorlar birbirlerine? Alan.
Yes!
We're the best.
Efsane maç. Bu diğer adam da alana öldü herhalde ya.
We are number one.
As otoritesine çıktı.